İstediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. 5 yazarım, 7 yazarım, 1 bölü 2 yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Evet, bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocukları arkadaşlar? Onun çocukları.
It's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says moo. It says moo. Wonderful. Please repeat after me. It says moo. Very good. Great job. Wonderful.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey! Seni duyabiliyorum.
Hem kömür ihtiyaçlarını hem de akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Ne?
Bu kim bu ya?
Ardından türevini aldığımız zaman da f türevi x eşittir 6x artı 2 çıkıyor. Bu arada bir donate'imiz var. 11A'dan Hakan 5 TL göndermiş. Hocam biraz daha yavaş anlatın yoksa demiş.
Tam ekranda çocuğumu göreyim. Evet Selen'cim. Cevap alabilir miyim lütfen senden? Acaba sesi kapalı olabilir mi ekranının yavrum?
Teknoloji.
Aç. Aç. Aç.
Bizden mi utanıyorsun?
Aç.
Kamerayı aç.
Kamerayı aç. Hocan görsün.
Aç onu.
Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında?